Kralovic yardımcılarına baktı, kalecilere baktı. Saatine bakıyor şu anda. Mücadeleyi başlatmak üzere maçın hakemi Juventus oyuna başladı. Ceza sahasının içine Giovinco. Isla bomboş kaldı. Onur Direk. Çok önemli, çok kritik bir dakika. Yüksek top atmadı. Kaleye doğru Onur'dan dönüyor top. Marchisio Onur'dan geri geldi. Isla. Giovinco. Vidal'le tehlikeli bir atak devam ediyor. Bir yüksek top yine Onur'da kaldı. Vidal. Şut kaleci Onur'dan döndü. Pogba. Giovinco. Isla. Tek top oynadı Isla. Ceza sahası içi. Korneri gösteriyor maçın hakemi. Conte ayakta. Giovinco ceza sahasına doğru. Onur'dan dönüyor top. Atak sürüyor. Yine Onur çıkardı. Offside. Hayır hayır hayır. Offside. Korneri bir duran top taktiği olarak kullandı Juventus. İşte yardımcı hakemin bayrağı kaldırdığı an Peluso. Arkadaşlarına baktı. Giovinco tek top. Ceza sahası Onur mükemmel. İkinci pozisyon. Top ağlarda Avnaker'de. Vidal. Juventus bir sıfır önde. Isla. Vidal offside. Malouda ceza sahasına yerden Buffon. İkinci pozisyon Buffon. Kaleciye pas itirazları var. Hayır diyor hakem. Vidal Isla sağ kanattan ceza sahası çeviriyor topu. Bosingwa. Marchisio. Giovinco çevirdi. Osvaldo ikinci golü attı. Pas ceza sahası içine Buffon. Giovinco ikinci çalım. Ayağın dışı pas ceza sahası içi. Onur kurtardı. İkinci pozisyon yine Onur. Özer. Tekrar aldı. Ceza sahası içi. Buffon uzandı.
Giovinco. Şimdi sağ kanada oynadı. Vidal. Giovinco. En son Onur'da kalıyor top. Solda Giovinco. Giovinco ceza sahası. Onur'dan dönüyor top. Onur tekrar geldi. Giovinco bekledi. Marchisio. Osvaldo. Dışarıya vurdu. Malouda. Yanko dışarıya. Osvaldo. Onur. İkinci pozisyonda dokundu topa. Padoin ve Onur. Giovinco önde. Onur çıktı. Giovinco Onur. Onur'dan bir başarılı kurtarış daha. Giovinco Onur nefis kurtardı. İkinci pozisyonda dışarı gidiyor. Peluso geldi. Onur ve dışarı gidiyor top. Borciano yerden dışarıya. Özer. Tekrar Pirlo. Onur çıktı. Pirlo pası veren oyuncu Onur. Hakem mücadeleyi bitiriyor. Trabzonspor sıfır, Juventus iki.